Haberdurumu.com haber durumunu bildiriyorum. TBMM'de hareketli gün, Numan Kurtulmuş'tan ziyaretler. TBMM Başkanı Numan Kurtulmuş, bugün saat 13.00'te MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi TBMM grubunda ziyaret edecek. Ayrıca Ukrayna Meclis Başkanı Ruslan Stefançuk ile bir araya gelecek. Enerji alanında işbirliği, Türkiye-Azerbaycan Anlaşması. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, İstanbul'da saat 13.00'te düzenlenecek olan Türkiye-Azerbaycan doğal gaz alanında işbirliği anlaşması imza törenine katılacak. Engelliler Haftası etkinliği Mahinur Özdemir Göktaş, İstanbul'da Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Engelliler Haftası kapsamında saat 09.45'te Darülaceze Başkanlığı'nda sivil toplum kuruluşları temsilcileriyle buluşacak. Voleybol Milletler Ligi Antalya'da başlıyor. Uluslararası Voleybol Federasyonu tarafından organize edilen Voleybol Milletler Ligi'nin kadınlar kategorisinde Antalya ilk hafta maçlarına ev sahipliği yapacak. İlk gün müsabakalarında saat 17.00'de Bulgaristan-Hollanda, saat 21.00'de ise İtalya-Polonya karşılaşmaları oynanacak. TBMM'de kanun teklifi görüşmeleri. TBMM Genel Kurulu'nda fahiş fiyat artışı ve stokçuluk cezalarının artırılmasını içeren kanun teklifinin görüşmelerine başlanacak.